Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyif yerindedir diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız için on yirmi Haziran arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki neyse gönlünüzden geçenler onları duyarsınız. Neyse haliniz o yansır falınıza sevgili akrepler diyerek hemen elime tarot kartlarımı aldım. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek mini bir açılım oluşturacağım. Ve fal yorumumdan sonra çekmiş olduğumuz bu üç tane kartı da siz sevgili akrepler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, <coughs> çok özür dilerim. Herkes fincana odaklandıysa siz sevgili akrepler niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. on yirmi Haziran arası genel duygu durum dedik. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ayrıca kanalımın hakkında kısmında da ulaşım, iletişim <laughs> numaralarım mevcut. Ulaşım ne ya? Ulaşmak isteyenler için iletişim numaralarım mevcut. Evet, şimdi sevgili akrepler hemen falınıza geçelim. Geçelim ama nereden başlayalım? İçiniz bir şişmiş sizin. Yani bir e, gönül meselesi gibi hissettirdi açıkçası bana. Yani var olan ilişkinizde evliyseniz veya bir partneriniz varsa e, bazı problemler e, var gibi görünüyor ve bu süreçte bunlarla alakalı, yani bu problemlerle alakalı yeni kararlar alacağa benziyorsunuz. Hatta ve hatta böyle kendinize birkaç yol çizebilirsiniz. Yani bu yolların arasında ayrılık da bir ihtimal midir? Evet, bir ihtimaldir. Ama e, illaki bu olmak zorunda değil elbette. Ayrılık, ayrılmazsam şöyle, şu şartımı kabul ederse böyle. Yani sunacağınız birkaç şart e, olacak gibi görünüyor partnere ve onun e, bu sunduğunuz şartlara vereceği tepkiye göre e, hayatınızı şekillendireceksiniz gibi duruyor. Yani bu süreç on yirmi Haziran arası gönül meselesinde sıkıntı yaşayan, evli olan, evliliğinde problemi olan ya da dediğim gibi ilişkisinde problemi olan sevgili akrepler için yeni yeni kararlara e, gebe olacak bir süreç gibi duruyor. Dediğim gibi illaki bir ayrılık olmak zorunda değil ama bazılarınız için bu da mümkün. Bazılarınız ilişkiyi bitirme kararını net bir şekilde verebilirler. Bazılarınızsa e, şartlarını sunacak, masaya o şartlarını <laughs> yatıracak. Artık partnerin vereceği tepkiye göre de dediğim gibi ilerleyeceksiniz gibi görünüyor. Ama sizin yollarınız hazır. Yani siz kafanızda zaten her şeyi programlamışsınız gibi ve e, böyle eksiz, eksiksiz bir şekilde de o programı hayata geçireceksiniz gibi duruyor sevgili akrepler. Bunun yanı sıra uzun yolda bir beklediğiniz varsa, uzun yoldan gelecek olan biri varsa, e, bir aile bireyi olabilir, farklı bir şehirde ol, şu an e, bulunuyor olabilir ve e, bekliyor olabilirsiniz siz bunu. Kimse bu beklediğiniz, yani bir arkadaş da olabilir, yine böyle e, sevgilinizle farklı şehirlerdesinizdir, böyle bir durumda olabilir. Bu uzun yoldan beklediğiniz kişi geliyor efendim bu süreçte, bilginiz olsun. Ee, kavuşuyorsunuz bu dört gözle beklediğiniz, çünkü gerçekten bir özlem duygusuyla bekliyorsunuz bu insanı ve bu kişi oradan, o uzun yoldan gelecek gibi görünüyor. Ee, birine bir trip yapıyorsunuz sevgili akrepler. Bu süreçte bu bana hani daha çok sosyal çevrenizden biri gibi geldi. Belki çalışıyorsanız iş arkadaşınız ya da normal hayatta görüştüğünüz, arkadaşlık, dostluk yaptığınız biri olabilir. Ama bir şeyden sebep sizi çok kızdırmış ve bir triptesiniz. Ciddi surat asıyorsunuz. Şimdi karşı taraf da bunun net olarak bu süreçte farkına varıp sizi böyle bir yumuşatma çabasına girebilir. Yani bir gönlünüzü almak isteyebilir. Buna da hazırlıklı olun derim efendim. Bunun yanı sıra arkadaşlar maddi anlamda şimdi içiniz bir şiş zaten. Biraz böyle parasal problem gibi geldi bana. Gönül meselenizin yanı sıra bir de böyle e, parayla, yani maddiyatla alakalı da bazı problemler yakın geçmişte yaşanmış ve bir yandan da e, bunu da bir yoluna sokmaya çalışıyorsunuz. Mesela işsizseniz belki hiç çalışmadıysanız bile şu anda böyle bir çalışma kararı verebilirsiniz. Artık ben de çalışmak istiyorum gibi. Ya da e, hali hazırda çalışan bir insansanız hani ek bir iş, hobileri mesleğe çevirme, bir şeyler yapma, üretme, belki işte sosyal medya, medya üzerinden satma, e, böyle kafada maddiyatla alakalı nasıl e, rahat ederim gibi planlar, projeler var ve bunlar e, ciddi manada böyle hani kafada ışık yanar ya bazen, şunu yapabilirim, böyle yapabilirim, şunu yaparsam para kazanabilirim gibi çok güzel fikirler gelecek bu süreçte aklınıza. O gelen fikirleri mutlaka değerlendirin derim ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak isterim.
O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Bunu her videomda hatırlatıyorum, artık eski aboneler sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için hatırlatmak zorundayım. Ve bu hatırlatmayı her zaman böyle tabak akarken, şekiller meydana çıkarken yapmaya çalışıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Evet, gördüğünüz gibi tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Çok aman aman bir şey zaten tabakta çıkmamış. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Yani sadece şunu söylemek istemiyorum tabii ki. Şununla başlamak istiyorum ki bir çift göz var üzerinizde. Ama bu böyle hani nazar gözü, beni işte nazar ediyorlar, işte kem gözden bahsetmiyorum. Uzaktan uzağa bakın, bu sizi beğenen biri olabilir, bu sizinle ilgilenen biri olabilir, eski partner olabilir. Ee, belki şu anda hayatınızdaki insan da olabilir. Yani e, hissettirmeden gözleri böyle bir üzerinizde olabilir. Sonuç olarak e, hakikaten gözleri üzerinizde olan, her halinizi e, takip eden ama beğenme anlamında, yani e, gönül ilişkisi gibi sizi takip eden biri var. Eğer kalbiniz boşsa, hayatınızda kimse yoksa e, bu gözlerin sahibiyle umarım bir aşka dönüşebilir sevgili akrepler. E, ki dönüşür mü? Yani siz bunu bu süreçte fark edersiniz zaten kim olduğunu. E, eski sevgili, eski eş ya da hayatınızdaki insansa da yine bunu fark edeceksiniz gibi duruyor. Şimdi ayrıca bakın, bir rahmet durumu var sevgili akrepler. Yani ilahi anlamda desteklendiğiniz bir süreç olacak gibi duruyor. Ee, hani dedik ya bazı fikirler akıllara gelecek, parayla alakalı, hani e, hayatla alakalı, ilişkinizle alakalı yeni yollar, e, böyle yeni yeni projeler var kafanızda diye her anlamda hakikaten ilahi olarak da destekleniyorsunuz. O yüzden bu e, süreci, yani on yirmi Haziran arasını çok iyi bence değerlendirmelisiniz. Her şeyi enine boyuna düşünerek sağlam adımlar atmalısınız. İlahi güç arkanızda. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bir melek adeta açmış kanatlarını ve sizi korumaya almış. Sevgili akrepler, tabii ki çok önemli ve e, çok değerli bir durumdur bu. E, şöyle bir şey de söylemek istiyorum ki bir tane de etrafınızda böyle başıboş bir insan var. Yani başıboştan kastım size böyle yük olan bir insan. E, sorumluluk duygusu hiç olmayan, e, böyle adeta hani yaslanan deriz ya, yaslandı bana yani, hani e, her anlamda işte e, maddi manevi yükünü çekiyorum gibi e, zaman zaman bazı insanlar vardır böyle bizi rahatsız eden. Böyle bir insan var. Yani başıboş, böyle dünya umurunda değil. Dünya yansa onun hasırına bir şey olmayacak cinsten. Ama bunun sorumluluğu duygusu hiç olmadığı için e, artık hayatınızda nasıl bir pozisyonda bilmiyorum ama sizi ciddi manada rahatsız etmeye başlamış. Ciddi manada içinizde böyle ona karşı böyle bir e, kızgınlık, öfke, sinir e, durumu oluşmaya başlamış ve bu süreçte o kişiyle de ciddi yapacağınız bir konuşma olacak gibi. Yani onu karşınıza alıp e, uyaracaksınız ya da hatalarını söyleyeceksiniz ya da e, isteklerinizi belirteceksiniz. Artık dediğim gibi hayatınızda nasıl bir pozisyonda bilmiyorum ama biraz sorumsuz ve adeta e, her şey etrafından bekleyen ve bu beklediği insanlar arasında da e, siz de olduğunuz için sizi de ciddi anlamda rahatsız eden bir insan ama onunla ciddi yapacağınız bir konuşma var gibi duruyor diyerek fal yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de tarotun rehberliğini alabilmek için mini bir açılım oluşturduk. Şimdi ben kartlarınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Nedir ricam? Tabii ki sizlerin de tahmin ettiği gibi hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız realde de beğenerek lütfen beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için ve aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek için beğenileriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz çok önemli. Evet, şimdi gelelim tarot yorumumuza. Şimdi tarot burada size diyor ki sevgili akrepler, e, şu ana kadar, şimdiye kadar yakın geçmişte e, almış olduğunuz darbeler var, karşılanmayan beklentiler var. E, ilişki anlamında hakikaten beklediğiniz ama e, belki istediğiniz gibi göremediğiniz bir değer var. Ama artık güçlenme zamanı, ama artık ben buradayım deme zamanı, ama artık kendi şartlarınızı, kendi e, karakterinizi tam olarak ortaya koyma zamanı. Bu size biraz yalnızlaştırabilir. Bu durum etrafınızdaki insanların çok böyle hoşuna gitmeyebilir. Ama kendinizi bulmak adına da, kendi doğrunuz adına da artık bunu yapmanız gerekiyor diyor size tarot. Ee, bu yalnızlaşma durumunu göze almanız gerekiyor. Belki de etrafınızda boş insanların artık hayatınızdan çıkmasının e, zamanı bu zamandır diyor efendim. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum. Ve elbette ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşçakalın.